Bücür Cadı'nın Zeliş'ine bir de şimdi bakın. Değişimiyle hayran bırakıyor. Bir döneme damga vuran Bücür Cadı dizisinde Zeliş karakteriyle hafızalara kazınan Merve Erdoğan, büyüdü, güzel bir genç kız oldu. Güzel oyuncunun değişimi ise görenleri hayran bırakıyor. 2000'li yıllara damga vuran Bücür Cadı'nın Zeliş'i son haliyle görenleri adeta büyülüyor. Ekranlarda büyüyen Merve Erdoğan son olarak Tövbeler Olsun dizisinde rol almıştı. Güzelliğine övgü yağıyor. Pandemi döneminde sessiz sakin bir hayat yaşayan güzel oyuncu 2020'de evlendiği rol arkadaşı Mert Karim ile ara ara aşk pozlarını paylaşıyor. Zeliş karakteriyle tanıdığımız güzel oyuncunun değişimi ise bir kez daha hayran bıraktı. 22 Haziran 1991 yılında Niğde'de doğan Merve Erdoğan, daha sonra ailesiyle beraber İstanbul'a yerleşti. Bücür Cadı dizisiyle kameralar karşısına geçen oyuncunun bu diziyle, çocuk yaşlarda yıldızı parladı. Erdoğan, Özel Moda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro bölümünü bitirdikten sonra Kadir Has Üniversitesi Tiyatro bölümü kazandı ve mezun oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.